Selam kendinden kendine yolculukta olan muhteşem dostlar. Sizlere bugün çok basit, çok pratik, çok naif, inanılmaz derecede güçlü bir enerji açan ama muhteşem şekilde anda, pratik bir şekilde de hayatınızı dönüştürecek şahane bir araç öğreteceğim. Ho'oponopono yöntemi dediğimiz Hawaii'lilerin kullandığı şahane bir basit pratik yöntem. Fakat ona geçmeden önce birkaç böyle küçük hikayeden bahsederek değerli olmanın kendi içinizdeki özgüvene, değere, öz sevgiye sahip olmanın ne kadar önemli olduğuna dair ve kendinizi değerli hissettireceğiniz yerlerde, mekanlarda ve kişilerle birlikte olmanın önemine dair ufak bir anekdottan bahsedeceğim. Bir tane yaşlı bir adam, böyle eski bir antika arabası var ve garajda durur. Artık böyle eskimiştir de iyice üstü toz kaplamıştır. Ama oğluna der ki, oğlum üniversiteyi kazandığın gün bu anahtar senin ve o garajda duran araba senin olacak der. Oğlu üniversiteyi kazanır, babasına gelir. Babası da anahtarı ona uzatır. Şimdi garajdan o arabayı al ve pazara git. Araba pazarına git. Araba pazarında onu satmaya çalış bakalım diyecek. Çocuk gider, döner geri. Baba çok az para, 500 dolar para verdiler. Öyle mi? Şimdi arabacılar kulübüne git. Bir göster bakalım. Kulübe gider. Oo, çocuk sevinçle gelir bu sefer. Baba bu sefer de 5000 dolar verdiler. Şimdi de antikacılara git bakalım. Şehrin çıkışındaki antikacılara bir git. Çocuk döner bir saat sonra, baba bu araba dünyada sadece 3-4 tane bulunan, bütün antikacıların peşinde olduğu inanılmaz kıymetli ve değerli bir arabaymış der. İşte 500 bin dolar para teklif ettiler bana der. İşte bak oğlum, senin değerin de aynı bu şekilde. Değerini, gerçek değerini bilmeyecek olanların yanında bu kadar edebilirsin. Ama senin değerini bilecek, sana gerçekten değer verecek olanların yanında çok daha kıymetli, çok daha değerli, senin dünyanın en büyük hazinesi, dünyada çok az bulunan bir şey olarak değerlendirip kıymet ve değer verecek olanlarla beraber olduğunda ise bambaşka bir boyut, bambaşka bir rezonans ve frekans ortaya çıkar. İşte bize gerçek değerimizi verecek olanlarla bir arada olmamız için de önce o değeri kendimize vermemiz gerekiyor.
Kendine değer veren her daim kendisine değer verecek olanlarla, kendisini gerçekten bir mücevher gibi, değerli bir mücevher gibi, değerli bir antika gibi görerek, incitmeden, kırmadan, özen göstererek, müteşekkir olma enerjisiyle her daim yanında olacak olan sevgisini, huzurunu, dinginliğini, mucizesini, bolluk bereketini, sevgisini, aşkını, her şeyini onunla paylaşacak olan insanlarla beraber olmak bizim elimizde. İşte biz buna hak ettiğimizi, layık olduğumuzu hissedersek her daim bu tip insanlarla etrafımız çevrilecektir. Ama biz kendimizi değersiz, sevgisiz, parayı hak etmeyen, sevgiyi hak etmeyen, değeri hak etmeyen insanlar olarak görürsek ve görmeye devam edersek, işte o zaman da bunu bize hissettirecek olan insanları etrafımızda çekiyoruz. Bir başka küçük anekdottan daha bahsedeyim, sonra konuya gireceğim. Bir şişe su düşünelim. Bu bir şişe suyu gidip marketten aldığınızda 5 lira. Gidip spor müsabakasının olduğu bir karşılaşma esnasında spor yerinden aldığınızda ya da işte spor salonu diyelim aldığınızda 10 lira, 15 lira. Sinemaya gidiyorsunuz, almaya kalkıyorsunuz 30 lira. Lüks bir restorana gidiyorsunuz işte 40 lira. Havalimanına gidiyorsunuz 50 lira. Yani aynı su, aynı içerik, her şey aynı ama bulunduğunuz yere göre fiyatı değişiyor, değeri değişiyor. Tabii ki bu materyalist bir örnek. Yani kalkıp da bir suyun fiyatı üzerinden örnek vermek değil burada temel amacımız. Anlatmaya çalıştığımız şey bambaşka. Senin değerin de sana gerçekten değer verecek olanların yanında çok daha farklı bir frekansa, boyuta ve rezonansa sıçrayabiliyor. İşte bunun temel formülü önce kendine o değeri vermek. Şimdi Hawaii'de bir doktor var. Doktor Len. Zero Limit diye Doktor Vitali'nin şahane bir kitabı var. Herkese tavsiye ederim. O kitapta HO'OPONOPONO tekniğini muhteşem şekilde anlatıyor zaten. Onun özelliklerini ve bunu nasıl keşfettiğini. O kitaptan sonra zaten bu teknik çok yayıldı. Hawaii'de bir doktor. Bir akıl hastanesi dolu ve azılı akıl hastası olan hastaların olduğu bir hastanede görev yapıyor. Ve artık böyle hasta bakıcılar sürekli izin almaya, kaçmaya çalışıyorlar falan. O kadar böyle azılı hastaların bulunduğu falan bir hastane. Bu doktor hastaların dosyaları üzerinde çalışarak, hastaları hiç görmeden, yani onlarla birebir muhatap olmadan, kendi üzerinde o duygular üzerinde çalışarak mucizevi bir dönüşüm sağlıyor. 4 tane cümle. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Muhteşem. Bakın ne kadar hafif değil mi? Sevgi enerjisi var.
Özür ve af enerjisi var. Öncelikle o affı kendimize sağlayacağız. Her zaman söylerim, affetmemek zehri kendin içip karşı tarafın ölmesini beklemeye benzer zaten. Affetmek kendimizi özgürleştirdiğimiz bir enerjidir. Bir başkasının günahlarını bağışladığımız bir enerji değildir. Seni seviyorum, bak sevgi enerjisi, koşulsuz sevgi enerjisi, kainatın yaratılış amacıdır koşulsuz sevgi enerjisi. Rabbimizden bize en büyük hediyedir. Af enerjisi açıyorsunuz. Bir de üstüne müteşekkir olma enerjisiyle, şükran enerjisiyle bakın teşekkür ederim diyorsunuz. Kendinize bunu düzenli olarak söylediğinizi düşünün. Diyelim ki bilinçaltınızda bir takım kodlamalar olduğunu düşünüyorsunuz. Ayağa kalkın, bir bardak su içtiğinizden emin olun. Yüzünüzü kuzeye doğru dönün. Para zor kazanılır, para zor kazanılır, para zor kazanılır deyin. Öne doğru vücudunuza eğiliyorsa canlar, bilinçaltı kodlamasına kas testi yani kinesyoloji gereğince inanıyorsunuz. Yani bilinçaltınız buna inanıyor anlamına gelir. Oturun güzelce. Para zor kazanılır inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Para zor kazanılır inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Bütün erkekler aldatır inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Para geldiği gibi gider inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Ben değersizim. Ben sevmeye, sevilmeye layık değilim inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Bu şekilde spesifik olarak tek bir konu üzerinden, tek bir bilinçaltı programı üzerinden yapabileceğiniz gibi genel minvalde de kendiniz üzerinde sürekli çalışabilirsiniz. Uykusuzluk problemim var. Uykusuzluk sorunum. Uykusuzlukla ilgili olan yaşadığım bu sıkıntı. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Bu muhteşem, arındırıcı, pratik, mucizevi 4 cümlecikle hayatınızı inanılmaz derecede değiştirebilirsiniz sevgili canlar. Artık kendinize değer vermeye, kendinizi sevmeye, o değeri görmeye, o sevgiyi görmeye, parayı kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla kazanmaya, harcarken de sevgiyle harcayarak, kat kat katlanarak size geri dönmesine niyet etmeye var mısınız? İlişkilerinizde mucizelere açılmaya, kiloyla ilgili problemimizde ben kiloluyum inancım, seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Çok sizin için absürt gelebilir. Bu ne be? 4 tane cümleyle hayatımı değişecek, bilinçaltı kodlamam mı değişecek diyebilirsiniz. Saygı duyuyorum. Yargısız alandayız değil mi? Bu düşüncenize de saygı duyuyorum. Ama deneyin. Ne kaybedersiniz?
Bir şey kaybeder misiniz? Bir deneyin bakalım. Ben denedim. Şu ana kadar binlerce danışanımın her birisine denettim. Muhteşem ve mucizevi dönüşümler yaşadık. Odak kampımızda zaten bunun üstüne çok duruyoruz. 8 Kasım'da başlayacak. Bir ay boyunca süren, salı akşamları 4 hafta sürecek olan odak kampımızda da HO'OPONOPONO üzerinden de tabii 4 hafta boyunca sadece bir saatimizi ayırdığımız konularımızdan bir tanesi tabii ki de. 4 haftalık odak kampımızda merak ederseniz Merak Akademi'ye bekleriz. Daha fazla, daha detaylı bilinçaltı kodlamalarıyla ilgili aramalar, çalışmalar yapmayı seçerseniz yine Theta Healing eğitimimize bekleriz. Access to Bars eğitimlerimize bekleriz. Jean Adrienne arınma sistemi eğitimlerimize, Spiritüel Dowsing eğitimlerimize bekleriz. Bunların her birisi bizim kendimizde olan inançlarımızı, programlarımızı değiştirerek, geçmiş yaşantılardan, atalardan, DNA'lardan, kendi yaşantımızdan, tüm sonsuzluklar boyunca satın alarak kendimizi, kendi üzerimizde var ettiğimiz tüm hapishaneleri, tüm kafesleri, tüm blokajları, tüm sıkışmış olduğumuz alanları, aynı kısır döngüleri bize yaşatan tüm alanları kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla gerçekten çok pratik bir şekilde değiştirmeyi ve dönüştürmeyi seçer misiniz? Bunun nasıl olacağını merak ederseniz dediğim gibi Merak Akademi'ye bekleriz. Ama en basit, en pratik olan yollardan bir tanesini şu an size öğrettim. Ne olur seçin ve uygulayın. Gerçekten hayatınız değişecek ve dönüşecek. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın canlar.